İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmışlardı. Normalde ateş yakıcı, İbrahim Aleyhisselam da yanıcıydı. Fakat ateş söndü, İbrahim Aleyhisselam söndürücü oldu. Bu mucize değil mi? Mucize insanlığın aciz kaldığı demek. Anlamaktan bile aciz kaldı. Aynı onun gibi şu asrın gençliği de aynı İbrahim Aleyhisselam gibi. Hisler, hevesler, nefisler galeyanda, yanıcı, yanmaya müsait. Anında bir günahın göz kırpmasına kendini kaptırıp ebedi felakete gidecek kadar yanmaya müsait barut gibi. Dışarıda da cehennem gibi ateş var. Ama işin garip tarafına bakın. Şu iman hakikatlarına muhatap olan gençler, şu derslerden hissedar olan gençler, Kur'an'ın bu dersine muhatap olan gençlerin haline bakın bir de. Yanmadığı gibi o itfaiye erleri var ya işte yanmayan elbiseyi giyip ateşin içinde oradaki yananları kurtarıyorlar. Kendisi yanmadığı gibi ateşi söndürmeye doğru giderken bir de yananları kurtarmaya çalışıyor. Öyle gençler var elhamdülillah. Ve bunların sayısı yüz binleri, milyonları aştı. Birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtardır. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere, bu gençler ne istiyormuş? Hayat, gençlik ve hevesat cihetinden gelen manevi, ebedi hayatı tehdit eden bu tehlikelere karşı tesirli bir ihtar almak isteyen, yani bize öyle bir ders ver ki bize tesir etsin. Tesirli bir ders almak isteyen bu gençlere, ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, bakın hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikeler var. Adeta asrın gençliği kuşatma altında. Nasıl mı? Hayat bir taraftan, gözünüzü şu hayata açtığınız anda herkes diyor ki ekmek aslanın midesine girdi. Koş babam koş. Değil mi? Şunu öğren, şuraya koş, bunu kazan, aman ekmeğini kazan, şunu yap, bunu yap. Devamlı hayat bizi dünyaya çağırıyor. Hayat değil mi? Türkiye'de doğan bilmem çocuk bilmem ne kadar borçlu doğuyormuş, şu kadar ihtiyacı var, şunu öğrenmesi lazım, şunu yapması lazım, şunu şöyle yapması lazım falan. Daha anaokulundayken daha yabancı dil öğrensin, şunu da öğrensin, bunu da öğrensin diye yüklemelerin tamamını yapıyor muyuz? Aman dünyasını kazansın diye. Bak hayat, sonra gençlik. Gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. His ve heves ise kördür, akıbeti görmez. Bir dirhem hazır lezzeti ileride batmanlarla lezzetlere tercih eder. Azıcık günahtaki pis bir lezzeti ebedi cennetin lezzetine bilerek ve severek tercih eder. Gençlik damarı. Üçüncüsü de hayat ve gençlik ve hevesat. Gençlik dışarıdan, hayat dışarıdan, hevesler, hisler, şehvani, nefsani arzular da içeriden, dışarıdan, içeriden, her taraftan kuşatma altında. Çaresiz. Bir çare dedi ya. Çaresiz, çaresizlerin çaresi Allah'tır. Asır gençliğinin çaresizliği ortada ya. İnanın çöle düşen bir damla gibi. Kurtuluşu yok. Böyle bir vaziyet. Şu asrın gençliğinin kurtulması mucize ya. İşte mucize göstermek Allah'ın işi ya. Bakın Asrın gençliğini mucize bir surette kurtaran Kur'an hakikatları var ortada. İnanın akıl almaz bir manzara var ortada ya. Öyle garip ki geçen bir gencin babası aynı bu ifadeyi kullanıyor. Ya diyor hocam bu çocuk daha düne kadar diyor içki içer, esrar kullanır, eroin kullanır, böyle bir çocuktu diyor. Şimdi diyor evde diyor hepimize zorla namaz kıldırmaya çalışıyor diyor. Ne oldu buna, nasıl oldu bu diyor. Şimdi diyor evde bildiğin gibi değildi, hoca kesildi başımıza diyor. Allah Allah. Garip bir durum. Ne var ortada? Ortada bir mucize var. Kur'an'ın mucizesi bu. İbrahim Peygamberi İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmışlardı. Normalde ateş yakıcı, İbrahim Aleyhisselam da yanıcıydı. Yanması lazımdı. Fakat ateş söndü, İbrahim Aleyhisselam söndürücü oldu. Bu mucize değil mi? Mucize insanlığın aciz kaldığı demek. Anlamaktan bile aciz kaldı. Aynı onun gibi şu asrın gençliği de aynı İbrahim Aleyhisselam gibi. Hisler, hevesler, nefisler galeyanda, yanıcı, yanmaya müsait. Anında bir günahın göz kırpmasına kendini kaptırıp ebedi felakete gidecek kadar yanmaya müsait barut gibi. Dışarıda da cehennem gibi ateş var. Ama işin garip tarafına bakın. Şu iman hakikatlarına muhatap olan gençler, şu derslerden hissedar olan gençler, Kur'an'ın bu dersine muhatap olan gençlerin haline bakın bir de. Yanmadığı gibi o itfaiye erleri var ya işte yanmayan elbiseyi giyip ateşin içinde oradaki yananları kurtarıyorlar. Kendisi yanmadığı gibi ateşi söndürmeye doğru giderken bir de yananları kurtarmaya çalışıyor. Öyle gençler var elhamdülillah. Ve bunların sayısı elhamdülillah yüz binleri milyonları aştı. Bu bir mucize. Kur'an'ın bir mucizesi. Normalde bu genç yanıcı, dışarıdaki günahlar da yakıcı ama işin garip tarafı bu gençlerin gayretiyle şu iman dersleri, bu sohbetler oluyor. Her tarafta çığ gibi şu iman hakikatleri yürüyüp gidiyor. Neyle oluyor bu? Nasıl başarılıyor bu? Bu kimin gayretiyle? Öyleyse burada bir sır var. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere, ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye-i İslamiye ile o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz, o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Sizdeki gençlik katiyen gidecek.
Şimdi Allah aşkına bütün toplumdaki gençlerin ortak derdi nedir? Gençliği daha çok yaşamak, gençliği daha fazla uzatmak, biraz daha fazla genç kalmaya çalışmak, biraz daha genç vücutla, biraz daha genç görünümlü bir suratla, biraz daha sağlıklı, sıhhatli, biraz daha fazla genç gibi genç vaziyetinde ömrünü devam ettirmek değil mi? Bütün body salonları, bütün kuaförler, bilmem şunlar bunlar, ne kadar böyle bu işi estetikler, şunlar ne varsa tamamı hep bunun için değil mi? Öyleyse bütün gençliğin ortak derdi hayatta tek sermayesi olan gençliğini elinden kaçırmamak. Bir formül sunuyor bakın. Diyor ki hapursan da, köpürsen de, çatlasan da, patlasan da, istediğin kadar şekil yap, istediğin kadar spor yap, ne yaparsan yap, sizdeki gençlik katiyen gidecek. %100 gidecek. Ya ama tamam da ne yapacağız o zaman? Çare ne? Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız gidecek de keşke her şeyini alıp da gitse. Yok. Eğer haram dairesinde, günahların içinde, süfliyatın, pisliğin, ahlaksızlığın içinde gençliğinizi yaşarsanız, bakın ne diyor. Eğer daire-i meşruada kalmazsanız, o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada, hem kabirde, hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye-i İslamiye ile o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak İffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz, iffette, namuslulukta, ahlakta, ibadette sarf etseniz, Allah Allah. Sonra o gençlik nimetine bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz o gençlik manen baki kalacak ve şu cümle ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. İşte gençliğimizi şu elimizdeki günden güne eriyip giden, günden güne buruşup solan, günden güne yıkılıp elimizden çıkan şu gençliğimizi ebedileştirmenin yolu neymiş? Gençliği ebediyete sarf etmek. Ebedinin, bakinin yolunda kullanmak. O zaman ebedi gençlik var cennette. Hep 33 yaşında sonsuz gençlik var. Bakın diyor ki her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Gençlik nimetinin şükrü de o gençlik zamanlarını, gençlik enerjisini, gençlik kuvvetini Allah yolunda kullanmaktır. Hadiste diyor ki bir gencin bir namazı güneş gibi ise ihtiyarınki mum gibidir diyor. Bu ihtiyarların moralini bozmak için değil. Fakat gençliğin, gençlerin ne kadar kritik, ne kadar büyük bir fırsatın içinde olduğunu ifade için. Kaç tane mum bir güneş yapar Allah aşkına? Kaç kere nafile namaz kılsanız, kaç rekat kılsanız gençlikte kıldığınız bir rekat kadar yapar. Bakın demek şu elimizden çıkıp giden gençliği bakileştirmenin, ebedileştirmenin yolu buradan geçiyormuş. Şimdi düşünün mesela elinizde bir tane çekirdeğiniz var. Tek çekirdek ama dünyada tek çekirdek. Mesela dünyadaki bütün kayısılar bitmiş. Kayısı ağaçları da kurumuş. Elinizde tek bir tane çekirdek var.
Eğer bu çekirdeği kullanabilirseniz bundan sonra kayısı nevi, kayısı çeşidi ne yapacak? Buradan tekrar çoğalıp dünyaya yayılacak. Sonsuzlaşacak tekrar. Ama eğer bir hata yaparsanız, bir yanlış yolda kullanırsanız, şimdi bakın bu çekirdek için iki ihtimal var. Ya anlık bir zevk için kırarsınız kabuğunu, çıtır çıtır yersiniz. Anlık bir zevktir o. 3-5 saniyelik dilde ve damakta bir lezzettir. Geçer gider. Ya da o anlık zevkinizi terk eder, onu toprağa dikersiniz, sularsınız, güneşlendirirsiniz, çapalarsınız, budarsınız, yetiştirip ondan milyonlarca kayısılar, milyonlarca çekirdekler, milyonlarca ağaçlar, milyonlarca milyon, bak sonsuzluk var ya. Öyleyse çekirdek için iki ihtimal var. Ya anlık bir zevke kurban edip mahvedeceğiz ya da o anlık zevki terkle beraber ebedi zevklere kavuşacağız. Gençliğimizde böyle. Ya anlık zevklere, günahlara, haramlara boğdurup öldüreceğiz. Anlık zevklerle sıkıntıdan, bunalımdan ne yapacağını şaşırıp ne bilecek içkiye sarılacağını, ne bilecek uyuşturucuya sarılacağını, ne bilecek hayatını morfinleyeceğini, çıldıracak, kafayı yiyecek, dünyasını da zehir edecek, ahiretini de berbat edecek. Ya da bütün o süfliyatı terk edip, o anlık zevkten vazgeçip dünyada, kabirde, sıratta, mahşerde, ebediyette sonsuz zevklere kavuşacak. Şimdi şöyle zannediliyor dışarıdan bakınca. Ya diyor adam, arkadaş şimdi şu iman yolunda, Allah yolunda, kulluk yolunda bakın şu bize verilen aletleri, cihazları, aklı, kalbi, ruhu onun verdiği yolda istikamette kullanılan bir hayatı dışarıdan bakınca adam şey zannediyor. Ya diyor bunlarda diyor hiçbir zevk yok diyor. Ot gibi yaşıyorlar diyor ya. Böyle hayat mı yaşanır arkadaş? Böyle hayatın tadı mı çıkar? Öyle zannediyor. Halbuki öyle mi? Şimdi bir gün okuma programına gittik gençlerle. Tavşanlı'ya gitmiştik. Orada Beyköy diye bir yer var. Böyle bir binanın bir dairesindeyiz. Hava da biraz soğuk. Bir daire 130 metre veya 110, 110, 120 metre bir daire. 15-20 kişi gençlerle orada kalıyoruz. Okuma programı yapıyoruz, kamp yapıyoruz. Ben de bir şeyler almak için markete gittim. Dönüşte yolda birisiyle karşılaştık. Adam ben tanışmadan o direkt önüme çıktı. Ya dedi şu ilerideki binada siz mi kalıyorsunuz? Evet. Dedi, ne yapıyorsunuz siz orada dedi. Dedim biz kampa geldik. Okuma programı yapıyoruz. Gençlerle Kur'an okuyoruz. Kur'an'ın manalarını okuyoruz falan. Gerçekten mi dedi ya? Kaç kişisiniz? Dedim 15 kişiyiz işte 20 kişiyiz falan. Olamaz dedi ya. Ne yaptınız o gençler oraya topladınız? Neyle topladınız? Ne vaat ettiniz onlara veya neyle tehdit ettiniz falan? Dedim yok ya kendileri geldiler. Hatta biz onlara bir şey vaat etmedik. Gelmek için para bile veriyorlar. Mecbur gelmek için gayret ediyorlar, uğraşıyorlar, çabalıyorlar. Biz gelelim de orada kitap okuyalım diye. Allah nasıl olur ya? Biz dedi okullarda zorla kitap okutturmak için her türlü şeyi yapıyoruz. Kimsenin kitap okuduğu falan yok. Sonra bu kadar dar bir dairenin içine toplanıp da 10 gün, 15 gün olamaz dedi ya. Akıl almaz. İmkansız böyle bir şey. Başka ne var orada? İşte şu televizyon var mı? Yok. Şu var mı? Yok, yok, yok. Şunu yapıyor musunuz? Yok. Sayıyor günahları. Hiçbirini yapmıyoruz. O zaman dedi gençler orada patlar dedi ya.
Ha, dedim abi sen bir gel de bir gör. Gençler kendinden geçiyor. Gençler dolup taşıyor. Ama dışarıdaki insanların zevk listesinde onların aldığı zevkler olmadığı için dışarıdaki insanlara bunu anlatamazsın ki. O iç dünyasında cenneti yaşıyor. O iç dünyasında marifetullah'ı yaşıyor. Namazın içinde öyle bir lezzet alıyor ki o gencecik yaşında Cenab-ı Hak ona öyle bir lezzet veriyor ki. Hadis var. Hadis-i kutsi Cenab-ı Hak buyurmuş. Benim için gözünü haramdan muhafaza eden bir gence ben imanın lezzetini tattırırım buyurmuş. Çünkü sen onun için bir lezzeti terk ettin. O da senin için onun kat kat üstünde sonsuz bir lezzeti sana tattıracak vaat etmiş. Allah Allah. Şimdi o gençlerin aldığı o lezzeti düşünemiyor ki. Hayal dahi edemiyor. Sonra geldik neyse gençlerle oturuyoruz, durumu anlattım ben. Sonra aklıma şu geldi. Şöyle bir örnek aklıma geldi de. Şimdi düşünün mesela iki tane çekirdek toprağın altındalar. Bu iki tane çekirdeği şuurlu, akıllı bir insan olarak düşünün. Şimdi çekirdeğin birisi çekirdek halinde duruyor. Kuruda. Hiç jelatini bozulmamış, kabuğu kırılmamış, o şekilde duruyor. Öteki de günden güne çürüyor, sıkışıyor, çatlıyor, patlıyor. Yavaş yavaş filizlenmiş, toprağın üstüne çıkmış. Şimdi hiç uyanmamış çekirdek, jelatini bile bozulmamış, kırılmamış, çatlamamış, kuruda duran çekirdek ötekine dese ki ya acıyorum sana, günden güne eriyip gidiyorsun, günden güne çatlayıp patlıyorsun, günden güne şu halin nedir, perişan haldesin, acıyorum sana dese. Öteki de ona dese ki ya bana niye acıyorsun, sen kendine acı. Ben öyle bir hayatı tattım ki bu toprağın üstünde bir hayat var. O hayatı tattım. Oraya filizlendim, sümbüllendim, dal kol attım. Güneş var, rüzgar var, bahar var, yağmur var falan böyle başladı anlatmaya. Öteki dese ki ya hayal mi görüyorsun sen dese ya. Ne başka bir hayatıymış dese. İşte her şey buradan ibaret. Bak nasıl abin jilatininde duruyor. Hiç biz bozdurmadık bile. Kendimizi bozdurmayız abi falan. Şimdi o vaziyette öbürü diyor ki ya acıyorum sana. O ona acıyor, o ona acıyor. İşin garipliğine bakın. <laughs> Şimdi dışarıdan siz bakıyorsunuz, hangisi acınacak halde? Ama ne kadar anlatırsa anlatsın, o uyanmamış çekirdeğe, daha kalıbını kabuğunu bile çatlatmamış o çekirdeğe, o yeryüzündeki güzellikleri, güneşi, rüzgarı, yağmuru, havayı anlatamaz ki. Çünkü tatmamış, bilmiyor, neyle anlatsın, neyle kıyaslasın, neye benzetsin. Onun gibi şimdi ruhu uyanmış, maneviyata sümbül vermiş, ibadetteki, kulluktaki, şimdi bizim gençlerle böyle Ramazan günleri sabahlara kadar her sene böyle programlar yapıyoruz. Uykularını feda ediyorlar. Mütalalar, dersler, mukabeleler, hatimler. Şimdi o gençlerin o yaşta böyle ihtiyarlardan, hocalardan, şundan bundan falan daha gayretli bir şekilde ahiretinin derdine düşmesi dışarıdan bakan insanları şaşırtıyor. Allah Allah ya bunlar ne ki?
Beynini mi yıkadınız diyor bir tanesi. <laughs> Evet dedim, yıkadık. İstersen senin beynini de yıkayalım. Yıkayalım temizlensin ya. Yıkanan her şey temizlenir. Cenab-ı Hakk'ın Kuddüs ismi var. Şu anda toplumun beyni acilen yıkanması lazım. Ta ki pisliklerden, rezilliklerden, şu televizyonların, sosyal medyanın, sokağın, caddenin kirlettiği o pisliklerden temizlensin diye ya. Şimdi hakikaten mesela bakın şu manayı, şu lezzeti, anlık zevkleri, hayvani, nefsani, cismani, şehvani zevklerin terkinin arkasından daha dünyadayken ruhuna manevi cenneti yaşattıran iman hakikatları, kabirde, sıratta, mahşerde ebedi gençliğe kavuşturan şu hakikat dersleri. Ya olur mu canım? Olmasa bu kadar gençler elektriklenmiş gibi bu davanın peşinden niye koşsun? Bu gençler burada bir lezzet bulmasa, burada bir hakikati keşfetmiş olmasa, burada tatmin olmasa, kendi iradesiyle, kendi gayretiyle şu iman hakikatlarını, şu medreseleri, şu okuma programlarını, şu kamplarını nasıl, niye doldursun, nasıl doldursun ya? Öyleyse onların tattığı, bizim tadamadığımız bir şey var deyip onu tatmaya çalışacağız ve tattırmaya çalışacağız. Bu ahir zamanda özellikle gençlikte, nefis terbiyesinde Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'dan bu zamana kadar kullanılmamış, bu zamana kadar keşfedilmemiş bir yol, bir cadde keşfetmiş. Nedir biliyor musunuz? Günahları şunu terk et, şunu işleme, şunu yapma, şundan vazgeç, yanacaksın, cehennem var değil. Bu zamana kadar kullanılan tarz, bu zamana kadar kullanılan yöntem, bu zamana kadar geçerliymiş. Fakat bu ahir zaman gençliği öyle değil ki. Ahir zamanda yastahibbûnel hayâted dünya alel ahire ayetin işaretiyle ahiretin elmas gibi hakikatlarını bildiği halde şu fani dünyanın kırılacak cam parçalarını ahiretin ebedi ve baki elmaslarına bilerek ve severek tercih etmek bu zamanın bir düsturu ve hastalığı hükmüne geçmiş. Böyle bir zaman. Öyleyse imandaki, namazdaki, ibadetteki, kulluktaki ebedi zevkleri, manevi cennetleri, o ruhani hazları insanın ruhuna tattırıp o hakiki lezzetleri tattıktan sonra geçici, süfli, anlık zevklerden onu iğrendirmek, tiksindirmek, vazgeçirmek. Bu yöntem çok kolay, çok kestirme hem de daimi bir yöntem. Yani siz diyelim ki çocuğunuz alışmış, mahallede bir tatlıcı var. Neden tatlıyı neden yaptığı belli değil. Glikoz mu, ayçiçek yağı mı ne olduğu belli değil. Böyle zehir gibi bir tatlı var. Sizin çocuk da alışmış, her gün oradan alıp yiyor. Oğlum bak bu senin sağlığına zararlı, yapma etme. Ama baba çok güzel, çok güzel, baba çok güzel. Üstüne tatlı yok baba. Şöyle baklava, böyle baklava. Her gün mücadele eder durursun. Bak yeme yerim baba, yeme yerim baba. Bir gün şöyle şöyle sağlam Antep'ten orijinal bir Antep baklavası getirseniz, çocuğunuzun önüne koysanız, çocuk 2 gün ondan yese, 3. gün senin mahalledeki tatlıcının semtine uğramaz. Vay be, yıllarca bizi kandırmış be. Biz de onu bir şey zannettik der. Bakın hakikisini tattı mı sahtesi artık piyasadan düşer. Sahtesi artık onu meşgul etmez, onu zorlamaz. Terk etmesi kolay gelir. Aynı onun gibi hakiki zevkleri ruha tattırmak. O da neyle mümkün? Bakın şimdi adamın hep örnek veriyoruz ya.
Şimdi pazusunu devamlı böyle kullana kullana adam ağırlık kaldıra kaldıra buradaki kasları ikaz ede ede bunları güçlendiriyor mu? Şimdi bir adam düşünün mesela kulağını devamlı kullana kullana seste öyle terakki ediyor ki sen müziği çal o notaları saysın sana. Adam şimdi dilini kullana kullana öyle terakki ediyor ki gurme diyorlar. Adam bir lokmayı alıyor, içindeki ne varsa hepsini sayıyor sana. Bakın şimdi biz de şu manevi latifeleri, kalbi, ruhu, aklı marifetullah'ta kullandıkça, kullandıkça, kullandıkça onlar uyanacak. Ve öyle hassaslaşacak ki namazın içinde, marifetullah'ın içinde, iman hakikatlarının içinde kendine ait, ruhuna ait bir cenneti bulacak. Şu andaki gençliğin kurtuluş formülü bu. O da neyle mümkün? O da inşallah şu iman hakikatlarıyla, bu derslerle, şu muhabbetle mümkün. Yoksa istediğin kadar ateş püskür. Şöyle yanacaksın, böyle yanacaksın, dikey yanacaksın, yatay yanacaksın, düz yanacaksın, yan yanacaksın, yan babam yan. Adam bu sefer diyor ki arkadaş zaten yandık biz diyor. Kendini günahlara kaptırıp götürüyor. Halbuki öyle değil ya. Ümit bekliyor gençlik. İnsanlık ümit bekliyor. La taknatu min rahmetillah diyor ayet. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Rabbin seni bekliyor affetmek için. Seni bağrına basmak için, seni cennetine koymak için yaratmış, yakmak için yaratmamış ki ya. Öyleyse ümidini kesme, dizinin son dermanıyla inşallah kendini rahmet-i ilahiyenin dergahına, seccadenin başına at diye. Bakın bu yolu gösteriyor. Bizi oraya çağırıyor. Bizden vazgeçmemiş olan Rabbimizden ne yapmamış? Cenab-ı Hak senden vazgeçmemiş, sen de ondan vazgeçme diyor.